Peki Sayın Başkanım, Denizli bir bakana sahip.
Evet.
Şimdi bu bakanın gücüyle tanıtımda, pazarlamada organize sanayi bölgesi yeterince faydalanabiliyor mu? Veya sanayiciler.
Yani Denizli'de bir bakanın olması tabii Denizli için bir avantaj. Yani yıllar itibariyle hepimizin bildiği gibi bizim bakanlarımız üçer aylık bakanlık yapmışlar, gitmişler.
Evet.
Allah'a şükür bu bir seneden fazla, herhalde 2 sene buluyor galiba. Bundan sonra da inşallah devam eder. Yani bir bakanın olması Denizli'nin hem ekonomisine, hem kültürüne, hem siyasetine, hem sosyal yaşamına çok büyük katkılar getirir. Onun için bakanımızın başarılı bir şekilde çalışmasını biz canı gönülden arzu ederiz, destekleriz. Efendim, onun önünün açılması için bizim üzerimizde bir görev varsa yapmaya gayret ediyoruz. Biliyorsunuz işte.
Evet.
Spordur, şudur, budur, camidir falan.
Oraya da geleceğim ama tabii bakanın olması bir ekonomik açıdan bir de ekonomi bakanı olması Denizli için büyük bir avantaj.
Evet. Evet. Tabii.
Anladığım kadarıyla değil mi efendim?
Tabii, tabii.
Bundan faydalanıyor organize sanayi.
Yani her şeyinden faydalanıyoruz. Bakan Bey işte ihtiyacı olan aslında şu anda Denizli'nin oturup güzel bir proje üretmesi lazım. Yani bunu bakan değil de Denizli'nin kendisi üretmesi lazım. Demin benim dediğim gibi işte biz pazarlamada bir proje üretecek, diyecek ki devlete, Ekonomi Bakanlığı gidecek, diyecek ki kardeşim biz böyle bir proje ürettik, 50 kişi birleştik.
Evet, pazarlamada bir proje üretmesi lazım. Aynen.
Çünkü Kore'de biliyorsunuz Hyundai'nin 35 bin, bilmem Samsung'un 40 bin neyse ortağı var. Anlatabildim mi?
Evet.
Bunlar bunu başarmışlar. Ve şu anda dünya devi bunlar. Anlatabiliyor muyum? Ama biz de başarabiliriz. Onun için bir proje üretip hani bakanlığın da desteği alınabilir burada.
Evet. Demek ki o zaman bir proje üretmek gerekiyor.
Yani bakanlık da bu projenin içine hani teşvik veriyor ya, teşvik gibi bir katkı yapabilir, denetim yapabilir.
Evet. İşte Sayın Başkanım tam bu noktada pazarlamada proje üretilirse o Pamukkale'deki tanıtım günleri de bu projeyle birlikte gerçekleştirilebilir.
Evet. Tabii. Tabii, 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 tabii.
Demek ki biz biraz da şimdi öz eleştiri yaptınız. Kendimiz bir proje üretmeliyiz ki bakandan bize de şunu ver demeliyiz. Biz bunu demiyoruz.
Tabii canım ya, bizim alışkanlığımız bu, Türk milletinin alışkanlığı bu zaten. Kim geldi işte benim şu işim var, tayinim var, şunun var, bunun var. Yani bunlar artık bizi olmaması lazım. Yani bizim kendimiz proje üretmemiz lazım. Bu proje üretme konusunda tabii sıkıntılı Denizli'nin durumu.
Peki sizden sonra gelişen, işi alan genç nesil bunu yapmıyor mu?
Genç neslin böyle bir derdi yok. Böyle bir derdi yok.
Böyle bir derdi yok diyorsunuz.
Yani böyle bir derdi yok. Çünkü onlar bizim çektiklerimizi, bizim sıkıntılarımızı bilmedikleri için
Evet.
işte herkes kendi yağından, tuzundan kavruluyor. Kendi dünyasında yaşıyor. Yani bizdeki o şey yok onlarda.
Heyecan mı yok?
Heyecan, o azim yani.
Heyecan yok, azim yok.
Ben mesela ilk Almanya'ya gittiğim zaman hiç lisanım yok, bir şeyim yok, kimse tanımıyorum. Öyle o atladım uçağa gittim. Yani oradan bir tane Türk buldum, tercüman ettim, bilmem ne yaptım. Öyle öyle başladım yani işlere. Onun için şimdiki nesilde pek böyle bir şey yok ama ileride bunlar ihtiyaç, bunlar kendiliğinden oluşacak. Yani benim dediğim şu işi yapmazlar, Denizli yapmazsa 10 sene sonra diyelim birer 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 buralar kapanmaya başlayacak.
Birleşmezsek sonumuz harap diyorsunuz.
Birleşmezse sonu yok. Yani.
Evet.